Buyurun. Muayeneye mi gelmiştiniz siz?
Burada bir bayan doktor varmış. Onunla görüşecektim de.
Türkan Hanım'ın şu anda işi var.
Tamam. Buyur kardeş, ben alayım seni, bekleme. Buyur. Şikayet nedir?
Nereye kaçacağımı bilemedim. Şükrü bulursa şart olsun öldürecek beni kardeş. Bana biraz borç ver. İzmir'e gideyim kardeş. Orada çalışır paranı öderim sana.
Olmaz Zehra. Frengilisin ve hastalığını başkalarına bulaştırabilirsin.
Hastaneye dönemem. Şükrü izimi buldu.
Tamam, ben tedavin bitene kadar sana kalacak bir yer bulacağım. Merak etme. Bekle beni burada, tamam mı? Haydar, müsaitsen seninle bir şey konuş.
Bu adam illa seninle konuşmak istiyor. Hususi bir meseleymiş.
Öyle mi? Mevzu nedir?
Şöyle bir içeri geçelim de bacı. Hususi.
Tabii.
Ben buralardayım.
Tamam, buyurun.
Buyur bacı.
Evet, mesele nedir? Buyurun.
Hastaneye bir kadın götürmüşsün. İsmi Zehra.
Ee?
Kendisi kardeşim olur. Biraz deli doludur. Kocasından da bu yüzden sürekli dayak yer. Evden kaçmış da.
Ya öyle mi? Hay Allah.
Size ne anlattı bilmem.
Bir şey anlatmadı. Anlatacak hali yoktu zaten. Yarı baygındı kadın.
Hastaneye gittim, orada da bulamadım. Belki sizin bir haberiniz vardır doktor bacı. Hı?
Ne haberim olacak? Ben üstüme düşen vazifeyi yaptım. Onu hastaneye götürdüm. O kadar. Şimdi mesele bittiyse ben işime devam edeyim. Hastalar bekler. Buyurun siz şöyle.
Bir haber yollamadım size bacım.
Ne haberi yollayacak? Tanımam etmem. İyi günler.
Neyse, kolay gelsin doktor bacı.
Umarım bulursun bacını. Zehra.
Kimdir bu ya?
Şükrü'ydü değil mi o? Ha, Haydar benim yakın arkadaşımdır, merak etme.
Deyyus. Bacım diyor utanmadan. Bizi satan kadının kardeşidir kendisi. Allah rızası için. Koyun beni otobüse gideyim.
Olmaz Zehra. Tedavin bitene kadar hiçbir yere gidemezsin. Haydar. Zehra'nın tedavisi bitene kadar sizde kalabilir mi?
Ben Fidan'a haber vereyim.
Gel sen şöyle.
Geçin geçin.
Gel.
Gelin.
Zehra. Bak bu Fidan Haydar'ın hanımı seneye hemşire çıkacak. Haydar'la sana iyi bakarlar.
Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk. Eviniz de pek güzelmiş. Güle güle oturun.
Sağ olasın Zehra. Hamamı ısıttım sana. Soğumadan bir yıkan. Sonra da e, temiz temiz bunları giyersin üstüne.
Benim için mi bunlar?
Ha, senin için.
Çok sağ olasın.
Hadi, hadi soğumadan banyoya.
Fidan, çok teşekkür ederim.
Niye ki abla?
Yani Zehra Frengili. Evinizde istemeyebilirdiniz.
Olur mu öyle şey abla? Biz bu evdeysek şimdi senin sayendedir. Sen bir meşale yaktın, biz de bir tane yakacağız ki ışık bollaşsın. Garibanın, çaresizin yolu aydınlansın.
Canım mısın sen benim? Ne kadar da güzel konuşur kardeşim.
Şişletmem kendimi, şişletmem.
Kız kaçma.
Gelmesini istemiyorum.
Kız gel buraya gel. Kız gel buraya. Gel buraya gel.
İstemiyorum ya.
Kız olmazlanma Allah'ın belası ben yapacağım diyorum.
Gelme. Hayır.
Canın yanmayacak diyorum.
Ya istemem, gelme üstüme.
Bak.
Ne yırtınıyorsunuz köpek dölleri? Gene ne oldu, ne var?
Ona göre diyorum.
Dersen de.
Abla bu gene üç aylık gebe.
Püh! Allah gözünü kör etsin. Üç aylık olana kadar aklın neredeydi ha?
Ya yüksekten atladım. Sıcak tuğlaya bastım. Düşmedi işte.
Şişlemekten başka çare yok diyorum. İstemiyor.
Şişletmem. Geçen seferden hep yara doldu içim.
Hadi.
Acısından bayılıyorum. Şişletmem.
Ulan şişletmeyip de ne yapacaksın? Gebe gebe çalışmayınca ne yapacaksın ha?
Hadi.
Yoksa ekmeğini bedava mı vereceğim boğazına sanıyorsun?
Şişletmem.
Yürü! Kalk!
Abla tamam abla.
Yürü!
Hadi hadi.
Yürü lan!
Ya, ya hayır ya.
Hadi. Hadi hadi.
Yürü dedim sana!
Şişletmem.
Yürü!
Hayır. Bırak.
Yürü Allah'ın
Ah!
Abla dur.
cezası, yürü!
Abla.
Ben okula çıkıyorum, var mı bir isteğin?
Sağ olasın.
Ocakta çay var, açsan da dolapta çorba var, tamam mı?
Kardeş, şey...
Ha, ha buyur.
Diyeceğim ki... Şimdi sen benim için böyle hizmetleniyorsun da...
Ha.
Benim hiç param yok. Sana karşılığını ödeyemem ki.
Ne parası Zehra? Parayı nereden çıkardın? Biz onun için yapmıyoruz ki.
Ya ne için yapıyorsunuz?
Senin için. Ya niye inanmıyorsun ki?
Hayatta kimse benim için bir şey yapmadı. Hele ki bir hayat kadını için kimse kılını bile kıpırdatmaz. Siz niye yapasınız ki?
Hadi otur da niyesini anlatayım sana. Okula biraz geciksem de olur.
Ben bir zamanlar cüzamlıydım. Yani hala da öyleyim. Ama ilaç alıyorum. Hastalık durdu. İnsanlar için bir hayat kadını neyse cüzamlı da odur. Korkarlar, kaçarlar, dışlarlar. El uzatmaz, yardım etmezler. Sanki insanların cüzamı irinizdir. Öyle mi?
Öyle.
On sene bir ahırda hayvan gibi yaşadım Zehra. Derken bir gün o ahıra bir kız girdi. Elimi uzattım. Zannettim ki o da korkar, tutmaz. Tuttu. O kız kimdi biliyor musun?
Türkan mı?